Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Lip glossları deniyoruz. Elimde koca bir çanta dolusu lip gloss var. Bunları deneyeceğiz. Ben de şu andaki normal, gayet normal makyajım var. Bakın, gayet normal bir makyaj var arkadaşlar. Evet, böyle bir makyajda nasıl duruyor diye bakacağız hepsini. Detaylı anlatacağım. Hem renklerini de görmüş oluruz. Benim gibi ten rengine sahip olanlar özellikle izlesin. Uzun bir video olacak arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Beğenileriniz çok önemli. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bu swatchları yaparken dudak kalemi kullanmayacağım. Az önce dudağımda olan rengi şöyle göstereyim. Bu rengi ben yaptım arkadaşlar. Bu şeffaftı. Revlon'un The Gloss. Ben çok seviyorum. Dudağım yumuşacık yapıyor. Bakın rengine. Bu renk şeyde e, şeffaf. Ben buna şey koydum. Kiss Me Chocolate koydum. Çok sevemiyor onu. Ondan koydum. Flormar Kiss Me. Ee, bu dudağı çok nemli tutuyor. Çok rahat tutuyor. Ve uzun süre dayanıklı bir ruj. Ee, bunu bunlardan bulursanız alabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Tavsiye de ediyorum. İlk olarak bununla başladık. Böyle bir rengi var. Çok yapışkan değil. İyi bence, rahat. Bunun konuşması falan da rahat. Bununla konuşması da rahat. Ama yine zaman geçtikçe yanlarda birikme yapabilir. Ama arkadaşlar bu çok güzel nemli tutuyor ve böyle dolgun tutuyor yani. Ee, bazıları içe göçer ya. Mesela e, Fenty'nin bombu gibi. Bu öyle değil. Bu arada e, elimdeki glosslar uygun fiyatlı. E, bu doğrultuda izlerseniz sevinirim. Yani burada çok üstün, çok üst düzey fiyatlı bir şey yok. Popüler, uygun fiyatlı ürünler var. Ben genelde gloss'a gloss olarak yani bunları kullanıyorum. Şimdi gloss da çabuk biten bir şey. Hani çok pek almayı düşünmüyorum açıkçası yüksek fiyatta. O yüzden de e, videoları bu doğrultuda izlerseniz çok sevinirim. Evet, The Gloss bu şekildeydi. Gayet güzel bir renk, gayet güzel bir performans. En sevdiğim glosslardan bir tanesi. Sonra arkadaşlar iki tane bu şeyleri merak ediyordunuz. Bunları göstermiştim. Ben bunları aldım şeyden. Neydi adı? Çilek Sokak'tan almıştım. Bunlar satılıyordur hala. Bunların kokusunu sevmiyorum. Bunların glitterları çok büyük. Bunların hissiyatı hafif arkadaşlar. Ama glitterları çok büyük. Glitterlar kocaman.
Bu, bunlar dudağı nemli tutuyor. E, dudağı kurutan ürünler değil. Dudağın dolgunluğunu da koruyor. Bence alabilirsiniz bunlardan. Şimdi diğerini kullanacağım. Bunu sürdüm arkadaşlar. Bu böyle. Şimdi diğerini süreceğim. Garip bir şekilde bunlar şey, bakın simleri kaldı. Bunlar e, nemli tutuyor. <laughs> O yüzden de seviyorum bunları yani, bakmayın. Görüntüsü çok güzel. Ben glitterlı şeylere bayılırım. Dudaktaki glitter kocaman. Bunun daha holografik. Gerçi aynı glitter gibi ama bunun bir, bir, bir tık rengi daha turuncumsu. İçinde turuncu simleri de var. <laughs> Tam genç işi yani. Yalnız sildikten sonra sim kalabiliyor. Ama kesinlikle kurutan bir e, gloss değil. Az sürerseniz de nemlen, nemlendirici olarak da kullanabilirsiniz. İçeriğini bilmiyorum. Yani içeriği iyi mi kötü mü bilmiyorum. Usaş'ın ah, Usaş. Uygun fiyatta bu Usaş markasının lip glossları hiç fena değil. Bence hani uygun fiyatta oradan alacaksanız, böyle bir şeyler alacaksanız Ushas markasından alabilirsiniz. O iyi yani. Şu var. Bundan almıştım. Bu ruj, bu ruj lip gloss. Bu kısmını kullanacağım. Beaulis Play It. Bakalım bu nasılmış. Bunu, bunları sevmemiştim biliyorsunuz zaten. Bunun videosu var. Bir şey söyleyeyim mi? Bu güzelmiş. Yapışkan değil bu. Rengi de güzelmiş. Ya bu ürün bence güzel bir ürün. Vanilya kokuyor. Kremalı vanilya. Hani güzel bir koku değil ama. Rengi çok güzel. Çok beğendim. Ben bunu kullanırım. İyi, bunu burada denemem iyi oldu. Bazen denemiyorum <laughs> arkadaşlar. Çok fazla rujum olduğu için. Bu da böyle gayet güzel. Rengi de bu şekilde. Tam yaz rengi, bahar rengi güzel. Hala dudağımda glitter var. Bunu ben yaptım. Ona bakalım. Bunu gereksiz bulduğum gerekli ürünlerde e, videosunda kullanmıştım.
Kat kat rengi arttırılabiliyor. Ben bazen böyle renkler kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden yaptım zaten. Bende ne geziyor? Çünkü ben kullanıyorum. Ama dudak kalemiyle falan değil böyle. Hani birazcık daha şey. Normal. <laughs> Renk garip ama tabii. Bunun içinde çok fazla doğal yağ olduğu için bu aslında bir dudak yağı. Ee, onu söyleyebilirim. Benim kendi tasarımım olan bir lipgloss. Ee, evet. Bu şekilde. İçinde çok ince sedefliği var ama mavi renk onu kapatıyor yani. Öyle söyleyeyim. Bu da böyle. Bu ne? Pastel Plump. bir iki yaparız bunu. İki parça halinde yaparız. Çünkü e, bitiremem. Çok uzun sürer. Çok uzun sürer. İki video halinde en iyisi olur. Hem benim dudağım da yıpranmamış olur. Bir de arkadaşlar benim bir yere yetişmem gerekiyor. Bu videodan sonra Pastel Plump. O yüzden evet, zamanı güzel, güzel kullanmalıyım. Pastel Plump'ı kullanacağım. Rengi neymiş bunun? Rengi yazmıyor. Bunun fırçası çok böyle garip tatlı. Biraz zor çıkıyor. Bu naneli. Bunu sürüyorsunuz, ilk başta anlamıyorsunuz. Sonra nane dudağınızı bir kaplıyor arkadaşlar. Uf. Bu da böyle. Ben de böyle duruyor yani. İçinde çok hafif simler var. Çok ince sedefler var içinde. Aynı o mavi gloss gibi. Bu dudak kalemle falan çok güzel oluyor zaten. Ee, birçok videoda bunu kullandım. Birçok videoda değil de bir tane videoda kullandım. Bir iki videoda kullandım diyebilirim. Bu da dudak kalemsiz böyle. Dudak kalemiyle kullanırsanız ekstra güzel olur. Hepsi için geçerli bu tabii ki de. Bunun nane etkisi bayağı bir sürüyor. Bayağı bir nane etkisi sürüyor. Ee, ona göre alırsınız arkadaşlar. Plump'ı da baktık. Pastel Plump Up. Plump Up. X P var. Bunun rengi değişmiş. Bu da X P Lip Oil. Böyle güzel paketi var. Bunu da Çilek Sokak'tan almıştım.
Bunun kokusunu seviyorum. Bunun ambalajını da seviyorum. Bunun kendisini seviyorum. Favorilerden bir tanesi. Uygun fiyatlı favorilerden bir tanesi arkadaşlar. Çok keyifle kullanırsınız bunu. Onu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Essence'in Juicy Bomb'u var. Şeffaf olan. Bunun içinde çok minik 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 inci beyazı, inci renginde ışıltılar var. Bu böyle jel gloss gibi. Bunun kokusu çok genç. Bubblegum kokuyor. Sakız. Bubblegum sakızı. Güzel ama. Hani kötü <laughs> kötü bir şey değil. Ee, bayağı o sakızın bayağı sakız kokuyor. Ee, genç genç kişiler özellikle böyle şeyleri sevebilir, eğlenceli bulabilir. Ee, bir şey söyleyeyim mi? Yani ben de seviyorum. Ee, bu gayet güzel bir gloss. Nemli tutuyor. Gün içerisinde sık sık tazelemeniz gerekebilir. Çok kalıcı bir gloss değil. Bu da böyle. Bir tane antrasit lip gloss'um var. Bu da benim tasarımım. Benim yaptığım bir gloss. Bulamazsınız ama e, böyle şeyler olabilir. E, eklenebilir lip gloss kategorilerine böyle renkler. Bu gloss arkadaşlar benim favoriler var ya, iki bin yirmi dört favorileri videom. Kırmızı giydiğim. Orada bu var. Ve çok e, benim içinde çok rahat ettiğim glosslardan bir tanesi böyle. Bir yani birazcık daha uygularsak birazcık daha rengi arttırılabiliyor. Bu e, gri. Bu gri tonlu bir lip gloss. Ben bunu seviyorum. Çünkü bana yakışıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Yorumlarda yazabilirsiniz fikirlerinizi. En çok hangisi yakışıyor vesaire. İyi olabilir. Ben de hani o ürünlere daha çok e, yüklenebilirim kullanmak için. Bunları şu ana kadar kullandıklarımı genel olarak sevdim. E, sevmediğim ürün yok diyebilirim. Gördüğünüz gibi bu hiç yapışkan değil. E, o açıdan çok seviyorum. Benim kendi yaptığım bir formül. Bu yağ aslında, yağ formda. Ama e, lip gloss şeyi de var tabii ki de. E, yoğunluğu da var. İçeriği de var hatta.
Ee, ama çok besleyici yağları olduğu için hiç yapışkanlığı yok ve yağ oranı daha fazla olduğu için de bu e, aynı zamanda besleyici diyebilirim. Diyebilirim değil, besleyici zaten arkadaşlar. Dudağınızı yatın kalkın bununla. Boom. Çok kolay siliniyor ama haberiniz olsun. <laughs> Kendi yaptığım ürün. Golden Rose'un şöyle bir rengi var. Golden Rose. Tam böyle yaz ilkbahar rengi. Özellikle yaz rengi. High Shine Non-Sticky Light Feel. Non-Sticky, pardon. Non-Sticky derken Golden Rose. Bir kere bunların tatları değişmeye müsait. Onu söyleyeyim. Golden Rose'un yaptığı en güzel glosslardan bir tanesi. Lakin zaman içerisinde yapışkanlığı olabiliyor. Ee, demedi demeyin. Aa, neden yapışkanlık oluyor? Zamanla oluyor ama hemen değil. Ee, öyle söyleyeyim. Ee, denesin kendi Golden Rose yapanlar da denesin, anlayacak zaten benim dediğimi. Zaman içerisinde. Özellikle bir de arkadaşlar çok su içmemek falan da etkili oluyor ee, buna. Ama bu rujun böyle bir özelliği var. Yine de yaptığı en iyi glosslardan bir tanesi. Sohbet yapamıyorum arkadaşlar çünkü deneyecek çok fazla ürün var. Sadece ürünleri anlatıyorum. Çok güzel bir renk. Bunu tavsiye ediyor muyum? Ediyorum. Neden etmeyeyim? Golden Rose'un en iyi glosslarından. Bunu haksızlık edemem ama zaman içerisinde Golden Rose'un tadı, kokusu falan çok çabuk değişebiliyor. Şimdi çok çabuk derken işte altı on iki ay içerisinde e, o, o süreler kullanmaya dikkat edin. Lifter Gloss sıfır üç Moon rengi en sevdiğim tonlardan, zaten bitiyor arkadaşlar. Bunları bitiriyorum. Çok seviyorum. Bu benim için dudak aroması. <laughs> Dudak aroması. Dudak aroması. Neden biliyor musunuz? Bu dudakta tatlı bir hissiyat bırakıyor ve onu çok seviyorum. Aromasını çok seviyorum. Kokusunu çok seviyorum glossların. Bunların tam benlik yani. Bana hani lip gloss yap deseler bizim için e, kesinlikle buna benzer dudakta tat bırakan e, ve gerçekten de çok çekici kokan. Böyle buradan kokladığınızda çok fazla gelmiyor ama dudağınızdaki o şeyi hissediyorsunuz. Kokuyu ve tadı hissediyorsunuz. Bunda bence aroma var. Ee, yani tat veren koku. O yüzden bunu seviyorum. Bu da böyle rengi. Bunun içerisinde böyle sedefler var. Sedefler var. Ten rengi. Çok güzel bir ten rengi. Natural tonlu.
Gelelim Fenty'nin Heat'ine. Fenty Heat bu Cherry. Hot Cherry rengi. Yalnız arkadaşlar ben bunu bir süredir kullanıyorum. Bitmek üzere. Bitti hatta. Bayağı oldu bunu alalım. Bunun ne tadı değişiyor ne kokusu değişiyor. Bu çile, şey kiraz kokuyor hakikaten ama tatlı kiraz kokuyor. Öyle söyleyeyim. Yani tatlı kira, kiraz nasıl kokuyor derseniz bunu alınca anlarsınız. Özel çalışmışlar kokularını. E, tebrik ediyorum kendilerini o açıdan. Seviyor muyum? Seviyorum ya. Hani anısı da var. Çok seviyorum. Çok kullandım. Çok seviyorum. Favorilerden. Seviyorum abi yani. Seviyorum. Acımsı acıtır, acıtıyor biraz sonra gidiyor. Ama dudaktaki görünümü çok güzel. Çok hoş. Ben çok seviyorum bunu. Pozumuzu da verelim. Biraz yoğun, ağır ve e, yapışkan olma ihtimali olabiliyor. Ama yine de bayağı iyi yani. Bayağı iyi. Kaliteli, çok yapışkan da değil.
Evet arkadaşlar, N Y X'in Fat Oil. Bununla alakalı yorumlarım biraz değişti çünkü ben bunu sürdüm dışarıda. Bu scrolling rengi bu arada. Özellikle kızıl saçlar, ginger saçlar için öneriyorum. Onun dışındaki her tona uyar zaten. Her ten rengine uyar. Esmerlere falan da yakışır dudak kalemiyle. Şimdi ağır mı ağır. Fakat bu yapışkan değilmiş arkadaşlar. Yani dudaktaki yapışkanlığı hakikaten e, çok iyi. Bir de dudağı bu dolgun tutuyor. En önemli özelliği o. Yani hem e, mesela benim videom var şeyde. Hangi video o? Color Correcting'de anlatımında bunu kullanmıştım. Yine o da N Y X'in ürünü zaten, oradaki palet. Bunu kullanmıştım. N Y X'in Fat Oil'ini, bu rengini, bunu diğer videoda göstereceğim. Şimdi ben bunu anlatıyorum. Orada dudağımın hiç yapışmadığını görebilirsiniz. Bakın yine böyle yapışmıyor yani. Yapışıyor gibi ama değil, yapışmıyor. Ben bunu keşfettim zaman içerisinde. Biraz e, ağır yorum yapmış olabilirim ilk aldığımda. Ama sonrasında fikrim değişti. E, tavsiye ettiğim bir ürün diyebilirim. Çünkü hem dudağı dolgun tutuyor hem de çok fazla yapışmıyor. O yüzden ideal ama ağır mı? Ağır arkadaşlar. Hissiyatı var mı dudakta? Var. Böyle bir gerçek var. E, bunu da yadsıyamayız. Bir de bu lip oil değil, lip gloss bence. Ama dudağı dolgun tutması sebebiyetiyle Bir de yapışmaması sebebiyetiyle de tabii ki de lip oil da denebilir. Ee, evet böyle. Avon'un lip gloss'unu denemek istiyorum. Avon'un lip gloss'u bir tane benim vardı, o kaybolmuş. Onu birisi aldı galiba. Onu birisi almış belli ki. Vallahi arkadaşlar hiç okuyamıyorum ama Watermelon Punch olabilir. Şu an <laughs> emin olamıyorum ama silinmiş gibi. Bunun içerisinde pembe simleri var. Kırmızı gibi bir renk. Pembe kırmızı bir renk. Gerçekten de karpuzun iç rengi gibi. Bunun fırçasını beğeniyorum. İçi hafif oyuk, güzel ürün topluyor orada. Ee, bu lip glosslar, yani bu rengi ben çok sevemedim açıkçası. Bilmiyorum, ben bu rengi çok şey yapamadım. Biraz bana çocuksu geliyor, bir tık çocuksu geliyor bu renk. Ama yazın kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Ben bunu dudak rengini sade gözle tercih ederim. Hani göz makyajı yapmadan kullanırım bunu. Şöyle parlak pembe allıklarla. O zaman çok güzel olabilir. Ama onun dışında e, çok tercih edebileceğim bir renk değil açıkçası. Ama ben Avon'un glosslarını anlattığım bir video var biliyorsunuz ki detaylı olarak. Orada denemek için almıştım birkaç tane rengini. Ee, kullanıyor muyum? Kullanıyorum. Çok sık değil çünkü kullanacağım çok fazla ürün var. Bunun şöyle bir özelliği var. Bu enteresan. Bunu sürüyorsunuz arkadaşlar, uzun sürede kalıyor. Hani bir ruj gloss olarak uzun sürede dudağınızda kalıyor. Fakat bunu gün içerisinde üst üste sürerseniz dudağınızda uyuşma yapıyor. Bu çok enteresan. Ve bu rahatsız edici bir uyuşukluk. Bunu bütün gün sürün, anlayacaksınız dediğimi. Yani bunu sildiğinizde dudağınız Allah Allah. Allah Allah. Olabilirsiniz yani. Avon'un lip gloss'u. Güzel duruyor ama. Güzel glosslardan, uygun fiyatlı güzel glosslardan bir tanesi. Yapışkan olma potansiyeli var gibi geliyor bana şu anda. Ee, ilk sürüşte anlaşılmaz, bu zamanla olabilir. Vallahi çok fazla ürün daha var. Fakat kaç tane dedim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane denemişim. on üç, on dört. Bunu da denedim. on dört. Son olarak da arkadaşlar hadi on beşe tamamlayalım. Beaulis'in Drop It'ini deneyelim. Biliyorsun ki hiç sevmediğim bir ürün. Plastik e, tadı var.
Evet, böyle pembe renk veriyor dudağınızda. Direkt pH e, ile e, renk değiştiren e, bir gloss. Yalnız renk hoşuma gitti. Rengi falan, e, yapısı falan, rengi yapısı, rengi yapısı çok ince ama arkadaşlar bunun tadı falan felaket yani. Bir de çok cıvık bu. Taşmalar, kanamalar yapabilir bu. E, ki yapıyor da. E, ona göre alın. Bence almayın. Neden biliyor musunuz? E, kimyasal şey genze iniyor. Kimyasal bir tadı var. Genze doğru iniyor. Yani ağız içine çok rahat giriyor ve oradan yut, yutuyorsunuz bunu yani. O yüzden de tavsiye etmiyorum bunu. Hadi bir tane de sevmediğim ürün olsun değil mi ama? Evet. Beaulis'in Drop It'i arkadaşlar. Evet, on beşe tamamladık. Biraz dudağınızda pembe renk de bırakıyor bu. Yani ben pembe gloss çok tercih etmem. Edersem de dediğim gibi sade gözle tercih ederim pembeyi. Ee, pembe makyaj çok seven birisi değilim. Ama e, hani göz pembe, dudak pembe çok sevmiyorum. Yanak pembe. Komple. Öyle yapacaksam kırmızıyı tercih ederim. Ama dediğim gibi pembe kullanmayı da severim rujda. Ee, kullanacağım böyle pembeler ama kullanacağım zaman da allıkla. Zaten bu allık yerine de kullanılıyor biliyorsunuz ki. O mantık, e, o mantık güzel aslında ama ürün e, içerik açısından e, sağlıklı bulmuyorum, güvenli bulmuyorum. Ve kanamalar yapan bir ürün. Çok ince olması da işte böyle bir handikap yaratıyor ürünlerde. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar devam edecek. Bunun ikinci bölümü de gelecek. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olup destekte bulunabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.